Ben yine çok çirkinim ama yerleştirme sonuçları açıklandı. Ve kimse hiçbir şey söylemedi mi evde? Şu an açacağım, saat dokuzu elli geçiyor. Umarım kasmaz. Muhtemelen kas-, muhtemelen zor gireceğim yani ama. Nerede Ö S Y M nerede? Bir saniye. Durun. Ay bulamıyorum. Deli olacağım. Dur. Demir hapı içiyorum ben. Bu arada ben size tercih listemi hiç göstermedim. Gösteririm yani. Şuna bir bakayım. Açılmıyor şu an. Açıl. Çöktü. Süper gerçekten. Of. Abi bak kaç senedir bu işi yapıyorsunuz. Artık şu siteyi bir düzeltin. Artık çökmesin yani. Yeter. Kuzenim de sınava girmişti. Yengemi aradım. O haber ver açıklanınca demişti de. Onlar da şu an giremiyormuş. Böyle bekleyeceğiz herhalde kapısına dayanıp. Sayın Bezmenler, açar mısınız efendim kapıyı? Kim giriyor peki? <laughs> Bana bunu bir açıklayın. Biz giremiyorsak buna kim giriyor? Herkes girmekte zorluk yaşıyorsa bunu kim açıyor ilk önce? Ya aslında benim zaten birinci tercihimin gelmesi yüzde doksan dokuz gibi bir şey ama ee, şey ya olmazsa kısmı beni bu kadar heyecanlandırıyor. Zaten fark ettiyseniz ve o videoyu izlediyseniz ilk sonuç açıklanması kadar stresli ve heyecanlı değilim ama yine heyecanlıyım çünkü ya olmazsa o fikri var. Ve asla açılmıyor. Asla açıklanmayacak mı diyordum, asla açılmayacak mı diyorum şu an. Ve şu an heyecanlandığım için çok konuşuyorum. Evet, tabii ki siteye bağlanılmıyor. Teşekkürler. Tamam, bir saniye. Ee, akrabalar mesaj atıyor şu an. Durun, daha ben görmedim. Dur onu değil, yanlış şeye bastım, bir saniye. Görüntüle. Hadi. Hadi.
Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest.
Açıldı.
Evet. Dediğim gibi zaten birinci tercihime yerleşmem yüzde doksan dokuz falandı. Ve yerleşmişim. Ay yaşasın. Çok korkuyordum ya burada tercih sırası iki üç falan görürsem diye.